Merhaba, Yeni Yaşam 3 yaşında başladığı günden bugüne gazeteciliğin nasıl yapılması gerektiğini gösteren ve gerçek ve özgür gazetecilik yaparak bizleri hakikatle buluşturan Yeni Yaşam'ı kutluyoruz. Yeni Yaşam okuyoruz, Yeni Yaşam okumaya devam edeceğiz. Çünkü Yeni Yaşam bütün direnen ve mücadele edenlerin sesini, sözünü temsil ediyor. Bir yandan da Yeni Yaşam mücadele eden ve direnen gazeteciliğin de temsili. 90'lardan günümüze özgür gündem geleneğini taşıyan, günümüze ulaştıran bir anlayışı temsil ediyor. Bu nedenle de çok kıymetli. Gerçek ve özgür gazetecilik yapmak uğruna, hakikate ulaşmak uğruna yaşamını kaybeden, yargı tacizlerine maruz kalan ve cezaevlerine atılan yüzlerce gazetecinin de emeğinin temsili. Bu nedenle yaşasın Yeni Yaşam, yaşasın Yeni Yaşam mücadelesi ve yaşasın hakikat mücadelesi. Nice yıllar diliyoruz.